Oo, minnoşa bak, minnoşa bak, bak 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 maşallah bak. Acıkmış bunlar ya. Tuko. Bak, en büyük o ya, o kazandan yiyor, görüyor musun?
Evet. Sarı biraz rahatsız.
Şu mu?
Gözlerinde enfeksiyon var bence onun.
Oo, sarı. Gel, gel, gel sen de ye, gel. Tuko. Tuko koklayarak buluyor bak. Sucukları buluyor bak. Bak bak bak. Kaçma kaçma kaçma. Bak bu hiç kaçmıyor, görüyor musun?
Evet.
Minnoş.
Ya içeride de alışıyor.
Ha. Tuko'ya bak, Tuko'ya bak, Tuko'ya bak. Ye götür oğlum. Ye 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 hadi. Afiyet olsun hadi.
Onun ismi Mimi olması lazım abi.
Buna ben minnoş diyorum. Şuna Tuko diyorum.
Bizdekiler de buna Mimi diyorlar.
Öyle mi?
Aşağı ineyim de gelirim abi yanına birazdan.
Tamam. Minnoş. Maşallah. Bak biri de orada yiyor. Oraya koydum. Sarı. Gelsene oğlum. Gel, sen niye yemiyorsun? Hastaymış bu gözler. Gel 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 gel. Gel hadi, çekildim, hadi geç de ye. Hadi geçin de yiyin hadi hadi. Hadi. Öbürleri nerede? Beraber yiyin hadi. Beraber yiyin. Hadi afiyet olsun.